Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Berkan'la bugün de Devrekani'de mantardayız. Devrekani'nin köylerinde. Ve bulamayız diye kayıt açmayacaktım aslında. Süper mantarlar gibi görünüyor. Abu girebilsem şu küçük çakımızla. Şuradan başlayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Hadi yavrum.
İyi. İyi arkadaşlar.
İyi mi?
İyi.
Sen nasılsın?
İyiyim.
Oğlum kurtlu lan bunlar. Hep kurtlu. Şu. Az önceki de kurtluydu galiba.
Abi. Abi.
Sadece bu iyi.
Nane. Nane geldi. Bulduk.
Evet. İki tane bulduk. Hayırlısıyla. Şöyle. Aslında şu püllerin içinde vardır da eldiven yok. Neyse. Az daha şöyle bakalım, gel çevreye.
Yok o da.
Çevreye bakalım gel. Yavaş yavaş, çok mu yoruldun? Berkan yorulmaya başladı. Sabahtan beri yürüyoruz buraya gireceğiz diye.
Amca. Amca.
Ha oğlum.
Amca. Kanlıcaya bak.
Abo oğlum şşş. Yavaş. Sakin ol, dolu lan burası. Sessiz ol, burada yok mantar. Mantar yok, gelmeyin de.
Mantar yok, gelmeyin.
Burada mantar yok de.
Burada mantar yok.
Kurtlu mu değil mi? Kurtlu lan. Kurtlu da. Bu yarısı iyi gibi sanki. Bakalım. Aynen.
Sonunda üç tane mantarımız oldu. İyi değil mi?
Bu da iyi gibi, evet.
Oo, dört tane.
Dertler derya mı olmuş?
Aha. Aha amca.
Oğlum burada niye kurtlaşmış lan? Aha bu iyi. Al şunu koy.
Kanlıcayı çok severim.
Kanlıcayı çok mu seversin?
Evet.
Kanlıca da seni sever mi ki?
Bir kere kanlıca yaptık. Çok, çok güzeldi. Leblebi yaptık.
Acaba kanlıca da... Lan kanlıca da seni sever mi?
Sever tabii ki.
Allah Allah. Bugün mantar bombardımanı yaşıyoruz. Mantarlar.
Ben.
Gel yavaş yavaş şuraya yukarı doğru gidelim gel. Sanki var gibi bir his var şimdi.
Kuzuluğa bak. Kuzuluğa bak.
Aa.
Bak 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 bak.
Gel şöyle aralardan gidelim gel. Gel gel.
Sıralı ağaçlara bak.
Sıralı. Sıra sıra ağaçlar dökülüyor yaprakları gel.
Hadi. Seni bekliyorum. Düşme. Ama yok galiba la. Şuradan çıkalım mı? Fazla yok gibi sanki, değil mi? Şöyle iyi bak ha. İyi bak yerlere.
Oha.
Aynı cırık gibi.
Oha.
Cırık tatlısı gibi aynı. Görüntü.
Bak bak bak. Bak bak bak. Patates gibi yemiş.
Patates gibi. Galiba yukarı çıktık la zaten.
Aha. Sıralı yeri bulduk. Sıralı nerede?
Gel.
Aşağı sıralı.
Şuralarda varsa vardır. Yoksa da gidelim zaten, tamam mı? Yani bak, yapacak bir şey yok. Şurada ne buluyordum ben geçen sene bak.
Anam oldu.
Hı?
Ben sandım hiçbir şey. Hiçbir şey.
Evet arkadaşlar.
Bir dolar vereceksin.
Mantar bulamadık.
Bulduk da.
Bulduk da az bulduk yani. Şöyle. Şimdi Berkan'la köye dönüyoruz. Ne yapacağız la köyde?
Annemgilin yanına gideceğiz. Taneyle.
Tarlaya mı?
Hı.
Tarlaya gitsek mi gitmesek?
Aşağı inelim mi?
Ne?
Aşağı.
Aşağıda ne yapacağım?
Şey de oluyor. Garajı. Garaj. Patı var ya pata.
Pata. He.
Yuvakaya yapıya dolduracağız.
<laughs>
Pata satacaksın ya.
Nerede satacağım patayı?
Ha?
Nerede satacağım?
Kastamonu. İstanbul. Taşköprü.
<laughs> Başka?
Unuttu.
Ne?
Unuttu.
Öteki.
Hı.
Sen unuttun bunu. Bak.
Ne ki o?
Aha.
Ne buldun lan?
Pahalı.
<laughs>
Pahalı taş.
Pahalı taş. Gök taşı mı buldun?
Ne?
Gök taşı.
Aha. Sen
Arkadaşlar şu üstü yırtılmış. Oradan çıktılar. Aslan parçaları. Onları bahçeye koymuştum. Şimdi arabanın üstüne çıkmış hıyarlar. Berkan sen kapıda bekle, ben şu arabayı çıkarayım lan. Tamam mı?
Neden?
Kaç. İbleri arabanın üstüne bak. Kaç lan kapıdan. Öteye. Tamam sen burada bekle. Şuraya bak ya. Arabaya çıkarayım, mahvedecekler. Hala üstünde hindi var. İndi.
Bak şu gidelim. Gidelim.
Şuraya bak ya. Gel on dursun işte, gel. Bir şey olmaz.
Gitti
Gel. Aslanlarım benim be. Kendilerine geldiler artık maşallah. Arada gelişmeyenler de vardı. 40-45 gün kaldı kesime. En küçüğü şu.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Siyez yiyorlar.